Selamünaleyküm. Evet, bu su koçumuz. Bir parmak borudan yapmış olduğumuz 32 milimlik. Şuradan bir parmak boruyla geliyor suyumuz. Tabii mesafe bir 30-35 metre kadar yukarıdan geliyor. Yukarıda depo kısmını da birazdan göstereceğim inşallah. Burada hemen girişe bir tane vana koyduk. Vanadan burada bir tane T var. Evet. Şurada T'den sonra burada çakara çek valfin olduğu bir çakara çek valf var. Buradan suyu atıyor. Burada bir tane normal çek valf var. Bu çek valftan buraya basınç haznesi var. Bu basınç haznesinin içine biraz daha verimi artırmak adına şamiyel de koyduk. Tabii ne kadar faydası olduğunu tam kestiremedim ama suyumuz buradan çıkıyor. Yaklaşık işte yarım parmak boruyla 25 milim. Bu da ta yukarıda işte bir 100 küsür metreye kadar çıkıyor. Suyumuz işte biraz kot farkı fazla olduğu için hemen hemen yani 25-30 metrenin üstünden muhtemelen kot farkı. Oraya kadar suyu basıyor ama tabii tam basmak istediğimiz yere basmıyor. İşte bir 20-30 metrelik bir kısım kaldı. Onun için de şu çakara çek valfi daha farklı değiştirmek istiyorum. Daha farklı bir sistem düşünüyoruz. Tabii buralar biraz sarp. Çok dik yamaç. Şu an yukarı çıkmaya çalışacağım.
Şöyle özellikle suyun geldiği ve evet şurada çalışıyor. Hafiften görünüyor, tam belli olmuyor ama ağacın alt kısmında. Evet, depomuz şurada. Suyumuz da buradan geliyor. Yarım parmak boruyla 25 milimlik böyle ta şu yoklama deniyor işte, teleferik hattının çekilmiş olduğu şu birinci değil de onun yukarısındaki ikinci. Onun işte 5-10 metre aşağısına kadar tam basıyor. Biz işte o tam tepeye kadar çıkarmak istiyoruz. Depo kısmını da gösterelim. Evet. Depomuz da burada. Şu anda deponun üst tarafından koymuşuz hortumu. Zaten çalıştığını görebiliyorsunuz, hareket ediyor. Şimdi yukarıki kısımları da biraz göstermek istiyorum. Tabi burası biraz dik, yamaç. Yürümek de zor.
Suyu getireceğimiz yer burası. Su şu an buraya kadar tam basmadı. Evet, ta yolun da altından buraya kadar geliyor. Şu an akan yeri de göstermek istiyorum. Muhtemelen buraya kadar tam geliyor. Buradan yukarı basmıyor. Bir 10 ya da 15 metrelik mesafe. Evet, bayağı su dolmuş. Yani şuraya aşağıdan bu kadarlık bir su geliyor. Yani yukarıki kısma kadar basabilse işte.